Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Genel olarak piyasaların durumunu paylaşmaya çalışalım. Bütün piyasalarda pozitif seyir. İnanılmaz bir tablo var bugün. Tüm piyasalar inanılmaz şekilde hareketlendi bugün. Öncelikle borsalardaki prim yeşil görüntü. %3, %4, %5, %6'lara kadar borsalarda güçlü bir trend. Altında ise %4'e varan düşüş 1860'a kadar geldi. Şimdi onu analiz edeceğiz. Dolar endeksinde bir geri çekilme. DAX'ta %6'ya yakın prim. Müthiş görüntü, yani neticede gayet pozitif bir görüntü olduğunu söyleyelim. Önce altını analiz edelim. Altındaki hareket hakikaten şok edici bugünkü hareket. Şimdi dikkatimi çeken birkaç hususu paylaşmaya çalışayım. Altınla alakalı bazı detaylar verelim. Bu saatlik grafikteki görüntü. Şimdi şu haliyle altın yükselen trendinde, buradaki düşen trendi buraya kafa atmış, onay almış ve geri çekilmiş görünüyor. Bu haliyle görüntü bu şekilde ancak değerlendirilir. Günlük olarak bakıldığında ise grafik şu şekilde arkadaşlar. Günlerce bakın şu hareketini yaptı. Ondan sonra tek bir günde işte aşı haberi bahane edilerek düşen trendinin dibine kadar getirdiler. Yani aşırı bir satım oldu. İlginç. 1900'ün altına gelmemesi gerekir diye beklerken W görüntüsü var derken altında hakikaten 1900'ü bekliyordum ben gerçi. 1900'e gelir diyorduk. Ama şok edici bir hareket oldu ve çok kişiyi bu hareketiyle özellikle FX piyasalarında batırdılar. Margin call yaptılar yani. Çok kişi terste kaldı. Bütün bu hattı bakın tek seferde şu hareketin aynısını burada gerçekleştirdiler. Başka da yok zaten yani bunun gibi. Bir de şurada var. İki tane buna benzer hareket var. Üç tane hareket var. Bugün üçüncüsünü yaptılar. En üstten, en tepeden başlayıp %4 düşecek şekilde en dibe kadar indirdiler. Hakikaten inanılmaz bir gündü bugün. Şimdi altını detaylı inceleyelim. Bundan sonrası ne olur diye. Bir süre yatay kalmasını ben bekliyorum altının. Ben 1750 hareketinden umudumu kesmiştim. İşin doğrusu o geçenki yükselişten sonra 1900'e gelir bir dengelenme görülür demiştim. Ama bu görüntü W'yi bozdu dikkat ettiyseniz. Ve yeni trend oluşturmak için Görüntüsünü negatife çevirdi. Yani öyle söyleyelim. Daha çok düşen hat içerisinde hareket eder bir hal aldı altın. Haftalık bazda bakalım. Demek ki aşı haberini bekliyorlardı. Şuradaki tam ortalamasının olduğu bölüme kadar indirdiler. Bu haliyle altın halen 1750, bakın ta buralara kadar 1750 fiyat hareketine getirebilir yakın zamanda diyeyim. Normalde tabii ki ben esasında 1900'ün kırılmaması bekliyordum. Yani benim beklentim bugün 1900'e kadar, bugün yarın neyse 1900'e kadar geri çekilmesiydi biliyorsunuz. Altın analizimde hatırlarsınız. 1900, 1910'a kadar geri çekilip oradan işte yükseliş 2000 ve 2500 hareketini başlatır diyordum. Ama şu haliyle bakıyorum altında inanılmaz bir şelale düşüşü oldu. Yani bu derece sert düşüşler öyle kolay kolay toparlanmıyor. Bir süre tepki verse de onun devamı geliyor. Şimdi örnekleriyle göstereyim ben size. Şurada olduğu gibi bakın sert düşüş, bir yukarı tepki ve ondan sonra ikinci dalga hareket başlatıyor. Yani buradaki de ona benzer bir görüntü olabilir altında. Şimdi tekrar 1900'e doğru bir atak gelse de ondan sonra onun ardından 1850'yi kırıp yine 1700'ü dillendirmek durumundayız. Tabi bu altın yatırımcısını üzdü çünkü bugün bizim piyasamızda özellikle gram altında ciddi bir geri çekilme oldu. Hem bunda doların %5 geri çekilmesi, üstüne üstlük ons altına da %5 geri çekilmesiyle %10'a yakın gram altında inanılmaz bir düşüş oldu. Bu piyasada eğer ki long olanlar varsa maalesef ciddi zarar görmüşlerdir diye düşünüyorum. Piyasalarda tabii tutunmak hakikaten çok zor. Özellikle vadeli piyasalarda dengelemek, parayı dengelemek çok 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 zor görünüyor. Bizim beklentimiz 1960-65 bölgesinden işte 65 dolarlık bir geri çekilmeyle 1900, 1920, 1900 bölgesiydi. Ama ta 1960'a kadar indirdiler piyasayı. Ve bu düşüş oldukça sert oldu. Yani altının bu haliyle zayıf görüntüsüne dönüştüğünü ve ciddi satış yediğini, tüm bu çıkışların aslında fake olduğunu anlıyoruz. Tabii ki bunu yaşamadan anlayamayacaktık. Yaşadık. Şimdi şurada tekrar sat yapısı oluştu. Birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü tepe şu şekilde bir sat yapısı oluştu. Şu şekilde düşünün ve ondan sonra o sat yapısı aşağı doğru kırıldı. Bu durumda daha aşağısı hedeflenir. Normal koşullarda teknik anlamda ki aşağısı görülecektir de muhakkak. Bakın şuradaki yapı daha aşağısı, yani şuradan tepki gelse bile 1900'e yüksek ihtimalle 1800, 1750 atağı bile gelebilir. Çünkü bu vaziyet oldukça zayıf ons altın açısından. Şok edici oldu, onu söyleyeyim. Yani aşı haberleri bilinmiyor değildi, biliniyordu. Ama aşı haberini kullanarak ons altını çökerttiler. Biz 1960'tan satış geleceğini ifade etsek de bu derece büyük satışın piyasalarda geleceğini işin doğrusu tahmin edemedik. Onu belirteyim. Tekrar eski analizlerime dönüp, çünkü piyasa yön değiştirdi. Bu satışın devamı mahiyetinde artık long yönlü, kısa vadeli long yönlü düşünmek ciddi hata olur. Çünkü long gün içerisinde long yönlü düşünen 1900 bölgesinden alım yapanlar da yüksek ihtimalle ciddi bir marj sorunuyla karşılaşmışlardır. Çünkü yaklaşık 40 dolar daha onun da altına indi ve neredeyse hiç tepki vermedi. Artık şimdi bu kadar satıştan sonra bir miktar %30 mahiyetinde 1900'e kadar satış gelir. Onu düzeltiyorum, alış gelmesi lazım, 1900'e kadar tepki gelir. Ondan sonraki süreçte ikinci bir dalganın gelip gelmediği dikkatlice incelenmeli diye belirteyim. Yani piyasalar hakikaten çok karmaşık arkadaşlar. Yani bu piyasaları çözmek, bu dünya piyasalarını çözmek gerçekten çok zor. Yani bu kadar aşırı fiyatlama, bu kadar aşırı fiyatlama gerçekten yani akıl almaz diyeyim ben. Bilinen bir haber, aşı haberi, ama bu bahane edilerek piyasayı verdiler. Yani teknik olarak tabii biz şunun içerisine atsaydı pozitif görüntü demiştik ve 1960'tan 1900 hareketi beklemiştik. Fakat 1900 bile tutmadı. Çok ilginç yani. Ben de dediğim gibi şaşırdım. 1900 tutmaması, 1900'ün altına 1850'ye kadar, 60'a kadar geldi. Bunun devamı maalesef ons altın için hala zayıf görüntü getirir. İkinci dalga geldiğinde, ki C dalgası geldiğinde, o zaman 1800-1750 bizim daha önceki belirlediğimiz teknik desteklerin görülme ihtimali gündeme gelir. Yüksek ihtimalle de bu oluşur. Ancak şimdi bir ons altında tutunma ve tepki olmalı. Çünkü tam 100 dolarlık bir satış, %5'lik bir satış. En tepeyi de dikkate alacak olursak ki %5'ten de fazla hatta bir satış, %6'ya yakın bir satış olması artık yani aşırı satım demek. RSI iyice dip yaptı yani. 20 değerlerine 20'ye kadar indi RSI. Yani normalde ender olan durumlardan bir tanesi oldu. Ve çok kişinin canı yandı diye tahmin ediyorum. FX piyasalarında işlem yapan yatırımcılar, altına güvenerek işlem yapan yatırımcılar, günlerdir pozitif seyir ve yükselen trend içerisinde hareket eden altın tek bir günde dağıldı arkadaşlar. Yani öğleden sonra herhalde 4-5 saatte dimdik, dediğim gibi tam bir şelale, dimdik düşen bir piyasa.
Yani piyasa allak bullak oldu diyebilirim ben. Bu kadar satıştan sonra bu ons altın bakalım nasıl toparlayacak. İlginç. Herhalde şöyle düşünmüş olmalılar ya da bunu kullanarak artık pandemi süreci bitiyor. Dünya normalize oldu, normale dönüyor ve bu normaliteden dolayı altını primlendiren pandemi meselesi gündemden kalkarsa altın satış yer diye düşünülmüş olmalı. Ancak altını yükselten esas gerekçelerden bir tanesi bu değildi malumunuz. Esas diğer gerekçe para basılmasıydı. Şimdilik o unutuldu. Yani para basılma olayı. Piyasaların canlanacağı düşünüldü ve altına talebin bir anda azalacağı düşünüldü ve aşırı satım bölgesine girerek piyasa bir tekrar dip noktaları yoklayacak bir yapıya dönüştü. Bu durumda ister istemez piyasa döndüğü için şu andaki tepkiden sonra ne olur derseniz, yani ben 1900 tepkisi bekliyorum, 1900-1910 tepkisi bekliyorum tekrar. Oradan onay alıp tekrar hattın içerisine girer mi, yükselen trend oluşturur mu? Göreceğiz. Genelde Kasım'ın son haftasından itibaren altında yükseliş oluyor. O zamana kadar bu düşüş devam edebilir. Altında borsalarda da bir geri çekilme olabilir. Amerikan borsalarında. İkisini beraber bir inceleyeceğiz. Şimdilik altında söyleyeceklerim bu kadar. Yani ben bir tepki bekliyorum 1900'e kadar. Oradan onay alıp 1900'ün üstüne atacak mı atmayacak mı dikkatlice bakmak lazım. Eğer atamazsa, onaydan itibaren onay olarak kalacak olursa daha önce belirlemiş olduğumuz düşüş dalgalarındaki teknik destekler 1750 ve 1700 bölgesi. Aşırı fiyatlamalarda da 1600 bölgesi. Çok zor olmakla beraber oraya kadar aşırı fiyatlamanın olabileceği artık düşünülebilir diye söyleyeyim. Yani hakikaten şaşırtıcıydı, onu tekrar belirteyim. 1900'ü bu şekilde tek birkaç saatte kırması çok çok ilginç. Yani o zaman bu kadar kırılacaktın da bunları niye aldın diye insan sorguluyor. Demek ki o kadar büyük oyuncular var ki, yatırımcılar var ki çok kişiyi terste, FX piyasalarında terste bırakmayı beceriyorlar. Altın yatırımcılarını şok ettiler diye tahmin ediyorum. Neticede 1960'tan 1900 geri çekilmesini beklesek de 1900 altını en fazla 1880, 1890 bekliyorduk. Üstüne 20 dolar daha koydular. Aşırı fiyatlama oldu dediğim gibi. Tekrar 1900'e doğru bir atak yapacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafikler nasıl değerlendirilir, nasıl okunur, bunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz sonra bir sonraki videoda da S&P yurt dışı piyasaları değerlendireceğim. Yine gün içi biz nasıl kapattık, nasıl etki oldu, yükselen piyasada neler bekliyor bizi, onu anlatmaya gayret edeceğim. Grafikleri nasıl okuruz onu değerlendireceğim. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.